Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Amigurumi Oyuncak Dünyası'ndan herkese selamlar olsun. Arkadaşlar bugün bir tane panda anne ördük. Bir tane panda yavru ördük. Bir tanesi anahtarlık. Yoğun istek üzerine bir panda anne ve bir panda yavru anahtarlık ördük. Sizlerden istirhamım kanalıma beğeni, yorum, abone, beğeni yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. En kısa sürede kanalıma tariflerini yükleyeceğim. Arkadaşlar öncelikle sizlerden bir ricam var. Öncelikle yüklediğim videoları izleyip daha sonra beğeni ve abone olursanız benim için daha iyi olur. Çünkü e, beğenmeden ve izlemeden abone olursanız abone sayınız düşüyor. Lütfen e, destek olursanız çocuklarımızın en çok sevdiği karakterleri yapmaya devam edeceğim. Ben biraz gerçekçi olsun diye yaprak kullandım arkadaşlar. Ee, sizlerden kanalıma beğeni, yorum, abone olmanızı bekliyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu anahtarlık gördüğünüz gibi. Panda yavru ve panda anne. Ee, arkadaşlar Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram adresimde Amigurumi Oyuncak Dünyası bir diye geçiyor. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz oradan da verebilirsiniz. Ve hepinizi kanalıma bekliyorum, sayfama bekliyorum. Bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.